Esnek değil, güvenceli çalışma koşulları için.
Ayrımcılığa karşı eşit, işe eşit ücret için.
Kıdem tazminatımın geliştirilerek korunması için.
Daha iyi bir emekli aylığı alabilmek için.
İnsan onuruna yaraşır bir ücret için.
Sosyal haklar elde edebilmek için.
Daha fazla izin yapabilmek için.
Ailemize daha fazla vakit ayırabilmek için.
Sağlıklı ve güvenli bir çalışma yaşamı için.
Çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakabilmek için.
Enflasyon karşısında ücretlerimizin erimemesi için.
Gelir dağılımı adaleti için.
Keyfi işten atmalara karşı dimdik durabilmek için.
Teksif Sendikası'na üye ol, güçlü ol. Sendika senin geleceğindir. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın Teksif Sendikası.
Özgürlük, demokrasi, emekçinin gür sesi, kucaklıyor herkesi, teksiftir sendikamız. Özgürlük, demokrasi, emekçinin gür sesi, kucaklıyor herkesi, teksiftir sendikamız. Vatan millet andımız, kolumuz kanadımız, hak hukuk kapısıdır, teksiftir sendikamız. Vatan millet andımız, kolumuz kanadımız, hak hukuk kapısıdır, teksiftir sendikamız. Vatan millet andımız, kolumuz kanadımız, hak hukuk kapısıdır, teksiftir sendikamız.